Yukarıda iki f artı g ve g eksi f fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre fx büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi şu iki fonksiyon arkadaşlar eksi üç, sıfır, iki ve altıda kesişiyor. Bu aralıklarda teker teker şu iki fonksiyondan f'i yorumlamak biraz zor olabilir. O yüzden şöyle yapsak arkadaşlar, şu fonksiyona k fonksiyonu desek, bu fonksiyona da h fonksiyonu desek ve biz g'den kurtulsak. Şimdi k fonksiyonumuz g eksi f'e eşit. H fonksiyonumuz da iki f artı g'ye eşit. Burada g'den kurtulmak istiyorum. Fonksiyonlarda toplama çıkarma yapabilmem için ne gerekiyordu? Tanım kümelerinin aynı olması gerekiyordu, değil mi? Şimdi dikkat ederseniz bu fonksiyonların tanım kümelerinin aynı olduğunu görüyorum. R'den R'ye tanımlı fonksiyonlar. Dolayısıyla yukarıdakini eksiyle çarpıp toplarsam h eksi k fonksiyonu g'ler birbirini götürür. üç tane f fonksiyonuna eşit olur. Şimdi ben f'in sıfırdan büyük ya da eşit olmasını istiyorum. F sıfırdan büyük ya da eşitse h eksi k fonksiyonu da sıfırdan büyük ya da eşittir. Dolayısıyla h fonksiyonunun k fonksiyonundan büyük olduğu yerleri arıyorum. Yani h fonksiyonu daha yukarıda olacak. H fonksiyonu kırmızı olandı, k fonksiyonu da yeşil olandı. Dikkat ederseniz kırmızının yeşilden üstte olduğu bölge bir tane bu bölge var, bir tane de bu bölge var. Bu bölgelerde kırmızı fonksiyon yeşilin üzerinde, dolayısıyla daha büyük değerler alır. Dolayısıyla h fonksiyonunun görüntüleri k'dan büyük olur. Şimdi bu taradığım bölgelerde hangi tam sayılar var? Çünkü onların toplamını istiyor. Eşitlik de olduğu için birbirine eşit olduğu noktaları da alıyorum. Eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var. Burada da iki, üç, dört, beş ve altı var. Bunları topla diyor. ikiler gitti, üçler de gitti. Buradan on beş geldi. bir çıkardım, on dört oldu. Dolayısıyla x tam sayılarının toplamı on dörttür diyoruz. Doğan Akademi yayınlarından güzel bir fonksiyon sorusu daha çözelim. Gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu f her x gerçel sayısı ile x'e en yakın asal sayı arasındaki uzaklık biçiminde veriliyor. Buna göre f beş virgül on üçten reel sayılara olarak tanımlanan bu fonksiyonun grafiği ile O X ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi bu soru kalıbının arkadaşlar integralde bile uygulamaları var. Kanalımızda mevcut. Dolayısıyla çok değerli bir soru tipi. İlk başta gözümüzü korkutuyor olabilir ama zor bir soru değil. Şimdi soruyu inceleyelim. F fonksiyonu şöyle tanımlanmış. Her x gerçek sayısı ile x'e en yakın asal sayı arasındaki uzaklık ve benim tanım kümem beşe on üç olarak verilmiş. Şimdi bir koordinat sistemi çizsem burası x ekseni, burası y ekseni olsun. beşten on üçe kadar değerlendireceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç diyelim. beş için baktığımızda sıfır olduğunu görüyoruz. beşe en yakın asal sayı beştir ve uzaklığı sıfırdır. Şimdi altı için baktığımızda arkadaşlar altıya en yakın iki tane asal sayı var. beş var, yedi var ama ikisine de uzaklığı bir birim. Dolayısıyla altı için benim fonksiyonumun görüntüsü bir olmalı. Yani f altının bir olduğunu söyleyebilirim. Peki beş ile altı arasındaki Benim fonksiyonumun görüntüsü nasıl olacak? Mesela beş nokta bir alsam sıfır nokta bir olacak. beş nokta iki alsam en yakın asal sayı beş, sıfır nokta iki olacak. Gitgide artacak ve altıya geldiğinde uzaklık bir olacak. altıdan sonra ise en yakın asal sayı yedi oluyor. Bakın altı nokta bir düşünürseniz eğer yedi daha yakın ve ona uzaklığı sıfır nokta dokuz gibi bir şey. altı nokta iki deseniz sıfır nokta sekiz derken yedi dediğinizde sıfır oluyor. Yani burada da şu şekilde doğrusal bir fonksiyon elde ettik. Şimdi yedi ile dokuz arasında en yakın asal sayı yedi oluyor. Çünkü on bir daha uzak. Dolayısıyla önce dokuzu düşünelim. Bakın dokuzun yediye uzaklığı iki birim. Dolayısıyla f dokuzun iki olduğunu söyleyebilirim. f yedinin sıfır olduğunu biliyorum. f sekiz en yakın asal sayı yedi. Aradaki uzaklık bir birim. İşte sekiz buçuğu düşünürseniz eğer aradaki uzaklık bir buçuk birim. Bu noktaları birleştirdiğinizde grafiğimiz şu şekilde oluştu. dokuz ile on bir arasında en yakın asal sayı on bir. Dolayısıyla burada seçtiğim x değerlerinin on bire uzaklığı gitgide azalarak on bir olduğunda sıfır olacak. on bir ile on üç arasında en yakın asal sayı, bakın on bir ile on iki arasındaki sayılar on bire daha yakın. Mesela on iki olsaydı ne olacaktı uzaklığım? bir birim olacak. Yani on birden on ikiye kadar artarak bire ulaşıyor. on iki ile on üç arasında ise en yakın asal sayı on üç. Dolayısıyla on iki ile on üç arasında da görüntüler azalarak sıfıra yakınsıyor. Dolayısıyla beş on üç arasında benim f fonksiyonumun grafiği bu şekilde oluştu. Şimdi ne diyor bana? Bu fonksiyonun grafiği ile O X ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanını istiyor. Yani şu üçgensel bölgelerin alanlarının toplamını istiyor bizden. Şu üçgenin taban uzunluğu iki birim, yüksekliği de bir birim. Dolayısıyla iki çarpı bir bölü iki. Bu üçgenin taban uzunluğu dört birim, yüksekliği de iki birim. Bu üçgenin tabanı iki birim, yüksekliği de bir birim. Bunlar gitti, bunlar gitti, bunlar gitti. bir, dört, bir daha cevabımız altıdır diyebiliriz. Arkadaşlar bu uzaklık kavramı çok değerli. Ö S Y M de çok sever. Ayrıca fonksiyonu koordinat sisteminde çizebilmek, eğer mümkünse gösterebilmek de çok değerli. O yüzden şimdiden bir kere görmenizi istedim.
Arkadaşlar, Mustafa Yağcı T Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir fonksiyon sorusu çözelim.
Hepinize başarılar.
Sorumuz Derviş İbrahim hocamıza ait. F fonksiyonu r eksi eksi bir sıfırdan r'ye tanımlı. Fx bir sayının kendisiyle bir fazlasının çarpımının çarpımsal tersi olarak tanımlanmış. Buna göre f bir, f iki, f kırk dokuza kadar bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle sözel olarak verilen ifadeyi matematik diline çevirelim. Diyor ki bir sayının kendisiyle bir fazlasının çarpımı. Kendisine x dersek bir fazlası da x artı bir olur. Çarptım bunları. Bu çarpımın çarpımsal tersi diyor. Yani bir bölü x çarpı x artı bir. Bakın fx fonksiyonunu bu şekilde tanımlamış. Paydayı sıfır yapan değerler sıfır ile eksi bir. Dikkat ederseniz o değerleri de tanım kümesinden çıkarmış. Şimdi bizden birden kırk dokuza kadar olan f değerlerinin toplamını istiyor. Bakın x yerine bir yazdım. bir bölü bir çarpı iki.
iki yazdım, iki çarpı üç, üç yazdım, üç çarpı dört. Devam ediyorum. kırk dokuz yazdım, kırk dokuz çarpı elli. Bunun bir kuralı vardı arkadaşlar. Kuralı bilen arkadaşlar son terimin küçüğü bölü büyüğü olduğunu bilir. Dolayısıyla cevap Edirne'dir diyebilirler. Ama kuralı diyelim bilmiyoruz. E şimdi bu basit kesirleri de teker teker toplayamayacağıma göre bunu iki tane ifadenin toplamı ya da farkı olarak yazmaya çalışacağım. Polinomlardan biliyoruz. bir bölü x çarpı x artı bir, a bölü x artı b bölü x artı bir'di. Bunu x artı bir ile genişlettim. Bunu x ile genişlettim. Paydalar birbirini götürdü. bir eşittir a çarpı x artı bir artı b çarpı x geldi. Burada polinom eşitliği de yapabilirsiniz veya x'e sıfır verelim. A'nın bir geldiğini görelim. Bir de bunu sıfırlayan eksi bir değerini verelim. Oradan da b eksi bir geliyor. Yani şu ifadeyi ben artık şu şekilde düşünebilirim. A yerine bir yazdım, bir bölü x. Burada da b yerine eksi bir yazdım. Eksi bir bölü x artı bir. Artık fx'i bulmuş oldum. Şimdi f biri yazabilirim. f bir dediğim değer bir bölü bir eksi bir bölü iki. f ikiyi de yazabiliriz. bir bölü iki eksi bir bölü üç. Derken en son f kırk dokuz diyor. f kırk dokuzu yazdım. bir bölü kırk dokuz eksi bir bölü elli. Bunları toplamamız isteniyor. Topladığım zaman şu hizada birbirlerini götürüyorlar. Yani bir eksi bir bölü elli yani kırk dokuz bölü elli olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Bakın şu aslında önemli bir kalıp arkadaşlar. Bunun değişik tarzları da olabiliyor. Onları da göstereyim ben size. Diyelim şunların arasındaki fark bir değil de iki olsaydı. Mesela x çarpı x artı iki olsaydı. O zaman da yukarıda iki olması gerekiyor bu kuralı uygulayabilmek için. bir bölü x eksi bir bölü x artı iki oluyor. Bakın illa x'ten başlaması gerekmiyor. Atıyorum şöyle de olabilir. Bu x artı beş olur çarpı x artı yedi olur. Bu da gene bir bölü küçüğü eksi bir bölü büyüğü şeklinde ifade edebilirsiniz. iki değil de üç verir mesela. X artı dört çarpı x artı yedi der. Aradaki farkı bu kez üç verir. Dolayısıyla siz bunu bir bölü x artı dört eksi bir bölü x artı yedi olarak iki tane kesre ayırabilirsiniz. Eğer şurada üç, iki gibi sayılar yoksa onu da siz oluşturabilirsiniz genişleterek. Bu yöntem size kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum bazı sorularda. Ama meselenin özü polinom eşitliği arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.